Hepinizi seviyorum, merhaba arkadaşlar. Bugün silahlı jetpack'li mükemmel manyak çılgın bir oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz? No Time to Explain Remastered. Yani <coughs> açıklamaya zaman yok demek. Oyunun ismi bu. Burada amacımız ne? Bir tane silah veriyorlar bize. Yani gelecekteki halimiz bize bir silah veriyor ve onunla etrafa saldırıyoruz.
I am you from the future. There's no time to explain. Follow me to. Oh, Christ! Ah!
İşte karakterimizi gelip yengeç böyle şey yapıyor. Lan. Yengeç böyle alıyor götürüyor. Bize de bu silahı veriyor. Bu silahı böyle jetpack gibi kullanarak etrafa ateş ediyoruz.
Oh, so much pain! Oh, God!
Oh God! <laughs> Ya! Ananı satayım. Ha, şuraya giriyoruz. Şimdi geleceğe ışınlanıyoruz.
I can see my bones!
Ay ananı.
Why?
Yengeci yakalayamadık. <coughs> Haydi bakalım.
My ribs are in my eyes!
Al lan sana salak yengeç.
They're in my eyes!
Ah, ah! Ay ananı satayım. Bir dakika dur, düşmeyeceğim, tamam. Oğlum gücüm yetmiyor ha. Dur bakayım, space'e bassa hiçbir şey olmuyor. Tamam.
Why do I have this much blood?
Rusya'ya geldik. Al ulan sana.
Ah!
Ay. Buz sarkıtı varmış. Ya ananı. Ah tamam. Lan oğlum götüme battı ya. Ah. Ay. Ulan dur. Lan bir dakika, içine girdim. Ya oğlum lan dikene oturup duruyoruz. Ay ananı. Heh tamam tamam, rahattayız. Bir dakika. Yapacağım. Heh. Ah füze. <coughs> Oo savaş. Aa, dev yengeç geldi. Bırak lan adamı. Gemiye ateş ediyoruz. Aa, tı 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 tı. Oğlum bunlar ananı satayım. Bize ateş ediyor. Aa, füze gönderiyor bak. Patlamıyor. Ne, şunlara mı vurmamız gerek? Heh. Buldum buldum buldum. Şunlara vurmamız gerekiyormuş. Bak bize füze atıyorlar ama pro olduğumuz için vurulmayacağız. Az da şuna. Hadi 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 hadi. Tamam, az kaldı. İki tane kaldı. Lan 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 lan. Tamam, bir tane, son bir. O da patladı. Düş aşağı. Ananı satayım üstümüze. Ha, tamam. Üstümüze düşecek sandım. Ne yapacağız şimdi? Ananı satayım. Yengeç yengeç geldi.
Lan siktir git. Geri zekalı. Aa, tamam. Öldün herhalde artık. Geber geber. Oğlum öl artık. Tamam. Patla. Ha tamam. Ah, gelecekteki halimiz kurtuldu herhalde. Neredesin lan? <coughs>
Save the future.
Geleceğe gitti. Ha, geleceği kurtar mı diyor. Aynen. Ne oldu lan? Aa.
Okay. I am you from the future. No time to Wait a minute.
Seninle geleceğe gidiyoruz, açıklamaya zaman yok. Ha, sıksana lan geri zekalı. Ha, topları. Bu ne lan? Yok, şuraya gidelim. Dur. Tamam, başka bir geleceğe gidiyoruz şimdi. Tım tım.
Aren't you supposed to be passing out by now?
Ananı satayım, köpek balığı.
Oh, God, the pain! Ah!
Vaa! Ay. Gir şuraya hemen. Ne var burada?
Doc was wrong! Time traveling is dangerous!
Al ulan.
Ah!
Şöyle bizi hızlı götür. Ananı satayım. Bunu bilmiyordum.
This hurts!
Şunların hepsini kıralım, hepsini. Tamam. Şimdi ufak adım aldım, bitmemiş. Şimdi ufak adımlarla bak şöyle. Aa! Oğlum ben niye nasıl geçiyor? Ha.
Who's gonna water my virtual plant and feed my virtual cows?
Ulan şuraları kıracağız. Sadece ortaları kırıyoruz bak. Ay. Elim çarptı. Bu arada şifre de ateş edebiliyorsunuz. Hem mouse'la hem de şifre. <laughs> Tak tak. Lan zıpla. Tamam. Nereye gidiyoruz?
Tell my wife I said, oh, oh, oh my God!
Al ulan sana. Köpek balığının eline verdik.
Oh!
Hop. Ananı satayım, bunlar da kırılıyor. Şu ne, şu ne? Bir şey aldık. Lan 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 düşürüyorum ben tam. Ha, yeni şapka almışız.
What did I do to deserve this?
Al ulan sana. Adamı bir kurtaramadık lan. Aa! Sürekli bir ışınlanıyoruz.
I don't have medical insurance!
Buradan da geçelim hadi. Ay ananı satayım. Olmuyor. Ya, hop. <coughs> Ananı kafama girdi. Lan ya Allah'ım.
Allah'ım ne olur ya. Dur bir dakika, buldum buldum. Atlayacağım. Tam böyle düşmeye yakın bak. Minik adımlarla tekrar bırakıp basınca da olmuyor. Bak şimdi iyi izleyin. Lan şurada bir yer yol var burada ya. Yukarı çıkıyormuşuz, tamam. Sağlam düştük ha. Buldum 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 buradan. Çık yukarı. Heh. Bismillah. Ay ananı. Tamam. Ne yapacağız? Yine mi aşağı atlıyoruz? Bir dakika. Minik adımlarla lan. Geleceğe doğru. Geleceğim, evet. Bir gün geleceğim heh. Tamam.
I should have seen this coming!
Berbat bir espri değil mi? Siktir lan, yukarı çıkacağız kesin. Aa yok. Aa sıçtık. Keşke şurayı yok etmeseydik. Yine öldük lan.
Tell my wife I said, oh, oh my God!
Ay senin ben.
Oh!
Oh my god. Dur şöyle bak. Şuraları minik minik kıracağım şimdi. Dur. Tak. Tak. Şöyle. Heh. Çok güzel gidiyoruz bak. Çat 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 çat. Bak şimdi iyi izleyin. Kırıl lan. Heh, tamam. Şöyle direkt. Hadi. Heh. Tamam, buraya da geldik. Ne yapacağız şimdi?
Doc was right!
Al lan sana.
Time traveling is dangerous! Ah!
Ya ananı satayım. Araba çarptı. Salak karı. <coughs> O ne oğlum? Buna binmemiz mi gerekiyor? Bir dakika, şu karıları mı öldüreceğiz ya? Ya bu ne? Oğlum bunun amacı ne? Dur bir dakika ya. Ha, tekli silaha geçtik herhalde. Anladım. Lan. Ay ananı ya. Ya. Siktirin gidin. Ha tamam. Güzel.
This is extremely
Al lan sana. Ay ananı ya. Ya. Heh tamam. Bakın şimdi. Hop! Çabuk. Ha tamam. Lan. Heh, son anda.
At least I'm not allergic to seafood! Oh, yes, I am!
Lan bir durun lan. Bunlar saldıracak zannettim. Saldırmıyorlar. Heh tamam. Hop ananı satayım. Yanlış görmüşüm. Ya buradan nasıl geçeceğiz biz? Allah cezanızı vermesin ya. Dur at şöyle yapayım. Hoppala. Yok. Hoppala. Hadi. Tamam.
Lan ne yapacağız? Yo! Bir dakika. Buldum, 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 buldum. Rahatta kalın. Al ulan. Oh! Oh! Tamam, girdik.
I'm sorry I'm Roller Coaster Tycoon!
Allah ya oğlum, buna ateş edemiyorduk. İbne beni şaşırtıyor ya. <laughs> Bir türlü köpek balığıyla savaşamadık. Bak şimdi iyi izleyin, iyi izleyin. Hareketi izleyin. Hop. Bunun için pro olmanız gerek. Benim gibi. Lan aşağı vur artık. Aşağı bak artık. Hay ana. Tamam, yaptım. Woohoo.
Forgive me, Hasbro! Doing it!
Hay anan. Geliyorum. Ay. Olmadı. Aa sıçtık. Ah tamam. Dur bir dakika. Bir saniye. Elim çarpıp duruyor ya. Nereye gidiyoruz? Ya ay ananı. Ha tamam. Lan. Ha. Böyle bir an şey oldu. Al lan sana top. Al lan yavşak. <laughs> Bir türlü adam ölmüyor. Lanet olsun. <coughs> Bir türlü köpek balığının yanına gidemedik. Bak şimdi. Bakın şimdi iyi izleyin. Lan. Sıçtık. Tamam dur, aşağıdakiler patlamadı en azından. Başarabiliriz. Başarabilirim. Heh. Ne olur aşağıdakiler patlamasın. İyi gidiyoruz lan. Heh. Sonunda.
This is extremely unlikely!
Ya ananı satayım. Sıçtık. Köpek balıklı bölüme bir türlü gelemiyoruz. Dur. Bence en köşeye gidiyoruz bak. İyi izleyin. Çat. Çat. Şurada bak. Ya şurada. Şurada. Lan hadi ya. Ay yanlış bastım ya. Ya. Lanet olsun. Buradan geçeceğiz arkadaşlar. Buradan geçersem 100 like bekliyorum. Şey 100 diyorum. 100 bin like bekliyorum. Ulan. <coughs> Ya. Ulan geçemiyorum. Bak buradan geçelim hadi. Son deneyişim olsun mu bu? Ya ananı satayım ha. Tamam. Yalan bir tane daha varmış. Hop. Hop. Hop.
Bir daha. Geçeceğim. Ulan ne olur ya. Yarabbim ne olur ya. Mouse bir dakika. Heh. Heh, geçtik be.
Oh, tell my family it was a quick death.
Geldik mi artık? Aha. Birazdan bak silah değişti. Boğulacağım lan, boğulacağım. Ananı satayım. Yüzebiliyor muyuz? Bir dakika deneyeyim. Aha, yüzebiliyormuşuz. Şapka var, çabuk çabuk şapkaya koş. Şapkaya koş çabuk çabuk. Uhu. Yeni şapka. Ay ananı, götüme diken battı. Ne var? Hoppala. Olmadı. Bir daha deniyoruz. Bir daha deniyoruz. Sıkıntı yok. Bak şimdi iyi izleyin. Hop. Bir daha üstüne çıkmayı deneyelim. 1 2 3. Hop. Çıksana lan salak. Şöyle silah döndür ha, tamam. Ben burada öleceğim ya. Bilerek kendimi öldüreyim yoksa geçemeyeceğim. Ah. Güç bende. Ah tamam.
Doc was right. Time traveling is dangerous.
Öl artık. Öl artık. Öl artık.
Ah!
Lanet olası köpek balığı bir türlü ölmüyor. Aa, sıçtık. Bir dakika. Hoppala. Bak şimdi. Şimdi köpek balığının
What kind of monster is this thing anyway? Oh!
bir türlü gelemedik köpek balıklı bölüme. Şuradan da geçelim. Bak. Biz parkurcuyuz bak. Proyuz. Şuradan da ufak ufak adımlarla hemen. Aha. Ananı. Bir dakika. Ananı. Ölmeyeceğim. Geçeceğim. Hop lan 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 geç ha. Tamam.
My lawyer's gonna hear about this.
Abi bir türlü köpek balıklı bölüme gelemiyoruz ya. Bu son lan. Eğer bu sefer de beni köpek balıklı bölüme götürmezsen oyuna bir yıldız veririm bak. Hadi. <coughs>
How long have I been for?
Allah delireceğim ha, ekranı yumruklayacağım ulan.
This doesn't even make any sense!
Ulan. Lanet olası oyun aklımı yedirecek bana. Köpüklü bölüm, köpek diyorum ya. Köpek balıklı bölüme götürün lan beni. Ya. <coughs> Heh. Aşağıda herhalde. Ananı satayım.
Dur şurası bak, şurası buldum buldum. Ay ananı. Bura mıydı? Heh. Tam minik minik adamlar lan. Artık köpek balığının yuvasına gidelim.
Oh God, where are my legs?
Ölsene yavşak, ölsene lan. Bu ne? Ya, bunlar hızlı çıkmamızı mı sağlıyor? Lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bok ettik. Bak şimdi şöyle yapacağım, bir dakika. Şöyle. Evet, evet, evet. Allah sıçtık, çok kötü geldi. Lan lan lan. Ay ananı. Bak, ufak adımlarla. Bir saniye. Şunu atladım ya mesela bak. Hoppala. Lan tek tek dokunayım dedim ya. Hı? Aklım yedirtebilir bu oyun bana. Hadi. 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 Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Of, <laughs> bunu da geçtik ulan. Kayıklar. Çat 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 çat. Wow. Lan. Aa, köpek balığı geliyormuş. Sonunda geldi be. Dur bir daha, bir daha doğalım. Al ulan sana. Lan yine suya düştüm. Doğ artık. Aa! Buradan mı çıkacak? Ananı satayım. Ananı satayım, beni yedi yavşak. Ya! Lan oğlum bir çık, bana niye vuruyorsun? Bir dakika dur. Şimdi işinden geçeceğiz onun. Hadi gel, yiyorsa gel. Ananı satayım. Lan oğlum. Ya! Ay dikene oturdum yine. Ya! Lan oğlum. Nasıl yeneceğim bunu, daha doğmadan vuruyor. Ah. Ben buraya geçeceğim. Tavuk buradan gelecek. Ay buradan geliyor. Ay Allah'ım ya. Bir doğsaydım. Heh. Aa boğulmuyoruz, tamam, ben boğulacağız sandım. Şimdi gel, bir dakika, boğulmuyormuşuz. Bunu yeni öğrendim. Lan oğlum.
Aldın mı suda? Hop. Artık yenemezsin ulan bizi. Ananı satayım. Yine dikene girdik. Yine dikene oturduk. Bakın şimdi izleyin. İzleyin. Hemen atlayacağım. Hop ananı. Kuyruğuyla vurdu. Ne oldu lan öyle? Al. Alsana. Hop. Aldın mı demeci? Heh, iyi vuramadı en azından. Lan baş edemiyorum. Öl artık. Lan kayığın altında kaldım. Ananı satayım, havada yedi ya. Oyun müziği de fena. Lan oğlum niye hasar yemiyor bu? Kuyruğunu mu vurmam gerekiyor? Öl artık. Aa! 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 Atom bombası attı. O ne oğlum? Köpek balığı atom bombası attı ananı. Lanet olsun, yenemiyorum. Gel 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 gel. Lan oğlum benim olduğum kayıktan değil lan. <laughs> Biz bu köpek balığına niye bir türlü kayamıyoruz? Ha, kuyruğuna vuracağız, tamam bak, kuyruğuna vuracağız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kuyruğuna çalışıyoruz. Ananı satayım. Lan ay, havadaydım ya, konuşmayı unuttum. Vurdum kuyruğuna. Bir daha buraya gelecek. Al lan al lan al lan al lan. Heh. Öldü mü? Öldün mü? Ananı satayım, bu ne? Ahtapot geldi lan. Köpek balığı değilmiş. <laughs> Ahtapotmuş. Ananı satayım. Ya ulan ahtapot. Ne olur köpek balığı gelmesin, ahtapot gelsin be. Ahtapot değil mi? Ananı satayım. Ulan lanet olsun sana köpek balığı. Çok hızlı öldüreceğim bu sefer. Bu sefer bir şey yapamayacaksın. Al lan kuyruğuna kuyruğuna. Ananı satayım. Ya dur bir ya, atlayayım, yavşak atom bombası attı. Hop. Ha buradan geleceksin ha. Hadi hadi lan lan. Lan sağ ol, kaçacaktım ya. <laughs> Atom bombası geliyor. Ha boğulacağım. Tamam boğulmadım, sıkıntı yok.
Tamam, kuyruğuna vereceğiz şimdi bak. Kuyruğuna kuyruğuna vereceğim seni. Lan lan kalkamıyorum. Lan. Heh. Atom bombası geliyor. Hop lan oğlum. Bir saniye erken bassam. Of. Şimdi öldürüyorum arkadaşlar. Hazır olun. Ananı satayım. <laughs> Aklım nedir şey tamam. Sizin için yeneceğim. Lan oğlum. Lanet olsun. Sonra buraya kaçacağız. Ay ananı. Sıkıntı yok. Atom bombası. Ananı satayım. Bombanın içine girdik. Suda duracağım bu sefer. Yeter. Dayanamıyorum. Nereden gelecek? Heh, al. Al. Denizde duracağız bundan sonra. Bundan sonra denizin içinden savaşacağız bununla. Atom bombası geliyor kız. Ananı satayım. Hadi. Lan dikene oturacağım. Ananı satayım. Allah'ım. Hadi öl artık. Öl artık. Atom bombası geldi yine. Sıkıntı yok. Ya dikene vurdum yüzümü. Suya atlayacağım lan. Ananı satayım. Atom! Ha, ya oğlum. <coughs> Ölme artık lan. Lanet olası oyun. Öldün mü? Öldün mü? Daha çıkmadan vurdum. Öldün herhalde değil mi? Aha geldi. Şerefsiz. Ah suya girdim. Lan suya girmedim mi ben? Allah'ım. Bunu yenemeyeceğiz. Bir daha köpek balığı gelirse vallahi bak deliririm ha. Gıcık kaptım, deli oldum. <coughs> Oynamayacağım, çok yoruldum, çok sinirim bozdu. Neyse arkadaşlar, daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.